dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış beş. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış beş. Denemekte fayda var. Yerden kilometrelerce yüksekte bulunan bulutlardan düşen yağmur damlalarının tek parça ve küre şeklinde düşmesinin sebebi nedir? Cevap: yerden kilometrelerce yüksekte bulunan bulutlardan düşen yağmur damlalarının tek parça ve küre şeklinde düşmesinin sebebi, damlaların yukarıda kurumadan düşme hızlarının arttıkça su molekülleri arasındaki gerilimin artmasıdır. Bu gerilim, damlaların hızlandıkça su moleküllerinin dış kısmına yerleştirilmiş olan moleküllerin daha sıkı bir şekilde bir araya gelmesine neden olur. Bu nedenle yağmur damlaları küre şeklinde düşer. Ayrıca yağmur damlalarının tek parça düşmesi de, yukarıda kurumadan düşme hızlarının arttıkça oluşan hava direncinden kaynaklanır. Bulaşık yıkarken niçin deterjan kullanılır? Cevap: bulaşık yıkarken deterjan kullanmak, bulaşıkların içindeki yiyecek veya gıdaların artıklarını veya lekelerini çözünmesi için gereklidir. Deterjan, su ile birlikte bulaşıklara uygulandığında, yiyecek veya gıda artıklarının yüzeyinde oluşan güçlü kimyasal bağların kırılmasına veya çözülmesine neden olur. Böylece bulaşıklar daha kolay ve daha etkili bir şekilde temizlenir. Ayrıca deterjanlar bazen dezenfekte etmek için kullanılır. Yönerge, verilen metinden ve görsellerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Deneyelim ve görelim. Fizik öğretmeni, anlatacağı konuya ait temel kavramların sınıftaki tüm öğrenciler tarafından anlaşılabilmesi için laboratuvarda bir deney yaptı. Yaptığı deneyde sıvı moleküllerinin farklı bir sıvı ile arasındaki etkileşiminin sıvı yüzeyinde nasıl bir etki meydana getirdiğini gösterdi. Deneyde bir miktar süt, pastör pipeti, kürdan, gıda boyası, kırmızı, sarı, mavi, bir miktar bulaşık deterjanı, bir adet tabak, bir adet lateks eldiven kullandı. Bir miktar süt görsel birdeki gibi tabağa döküldü. Gıda boyaları pipet kullanılarak sütün üzerine görsel ikideki gibi damlatıldı. Damlatılan gıda boyalarının dağılmadan durduğu görüldü. Pipetin ucu görsel üçteki gibi önce deterjana sonra süte dokunduruldu. Gıda boyalarının tabağın kenarına doğru dağıldığı ve birbirine karıştığı görüldü. Deneyde kullanılan gıda boyalarının süt üzerinde dağılmadan durması, görsel dörtteki gibi yağmur damlalarının yüzey üzerinde dağılmadan durması maddenin kendi atomları ve molekülleri arasında çekim kuvvetinin varlığına işaret eder. Bir şişedeki süt moleküllerinin, deniz ve okyanuslardaki suların, araba deposundaki benzinin ve içtiğimiz çayın bir arada durması, bu kuvvetin varlığı ile açıklanır. Sıvıların yüzeyi, moleküller arasındaki kuvvetinin etkisiyle sanki burada esnek bir zar varmış gibi görünür.
Yüzeydeki bir molekül, sıvının iç molekülleri tarafından alt tarafa çekiştirilirken üst tarafta, yani sıvının dışında kalan tarafta bu kuvvetleri dengeleyebilecek bir kuvvet oluşmaz. Bunun sonucunda yüzeydeki moleküllerde diğer moleküllerce dengelenmemiş kuvvetlerden doğan kuvvet fazlası ortaya çıkar. Yapılan deneyde, sıvı içindeki moleküllerin herhangi bir şekil değişikliğine neden olmadığı ve sıvılardaki her bir molekülün diğer moleküllerce her yönden eşit kuvvetlerle çekildiği görüldü. dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.